Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Floppy Playtime oynayacağım. Şu anda doğru oyuna girdim mi bilmiyorum ama büyük ihtimal doğru oyuna girdim. Çünkü bir tane oyunda el kol çok kötü durumda, o yüzden o oyunu es geçtim. Hmm, falan filan, burada bize baya baya ö, ö, baya anlatıyor. Ee, evet tamam. Bunun şimdi geldi. on yıl önce terk edilmiş bir fabrikadan bahsediyor. Enter sonra yetkinci Find the flower G gelinciyi bul. Bu arada arkadaşlar ben biraz hastayım, biraz öksürüyorum. Yanımda di, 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 Dino var ama bağlantısı ki kesildiği için şu anda şu anda konuşamıyor. Önce şey gidiyorum. <laughs> Oyunu bir üç kez falan bitirdim. Şey için. Ama yine de sizle beraber oynayacağım. Şu anda şifre bilmiyoruz bu arada. Şifre değiştiği için şifreyi bilmiyoruz henüz. Kova, kova, nerede? Sağ olsun gösterdi. Bu da elektrik gibi gibi bir şey var. Daha çok kulağımız sağ olmasın diye hemen şuradan gideyim. yirmi yedi kırk sekiz yirmi yedi kırk sekiz. yirmi yedi neydi? kırk sekiz. Galiba burada. Bu arada öksürdüğümden dolayı herhalde video çok saçma olacak. Yani video çok anlamsız olacak. <coughs> Neyse. Attım. Attım. <coughs> Um, Aa, aa, hayır ya. Gelmesin bu ya. Nerede onun eli? Top Ties. Top Ties diyor. Bu, bu oyunun linkini vereceğim. Oynarsınız. Ba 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 ba. Şimdi ben bu şa, şa, şarkıyı söylüyorum. Sonra ardından hemen bula gibi nedir? Bizi o canavar bizi gidip yiyor. E sonra da ölüyor. Ne oluyor? Bu arada o kaçma esnasında biraz küfür olabilir. Olmadığınca etmeyeceğim. Bu arada Dino biz her şey yaptığımızda ölmüştü. <coughs> Sonra ben Dino'ya söyledim. Şura şuradan çıkacak. O nereden çıkacağını bilmiyordu Dino'nun. Söyledim. Oradan çıkacak dedim. Bekledi beni. Ben o zaman çıkardım. Ben çıkartınca o kaçtı. Ben de kaçtım. Zaten ben kaçmayı biliyorum. Orada sıkıntı yok da. Değil. O biraz olabilir. Yani ben size illa göstereceğim ama dil orada ayıp olmasın. <coughs> Korktum. Korktum. Ben mah mavileri ve sarıları nerede? Heh. <coughs> Çok çok suyu. Yeah. <coughs> Şimdi evet böyle böyle böyle. Diamond. Yeşil ba bataryayı unuttun mu? Ye. Ye. Yeşil batarya hala orada. Ye. Ye. Yeşil batarya hala orada. Almamış. Veya onda var, bende yok. Dino gel. Dino gel hadi. Gel hadi. Bağırdım. Duymadı. Ancak duyuyor. Hatta duymuyor herhalde.
Az kaldı. <coughs> Gelsin. Dino. Tamamdır. Dino neredesin? Dino. Ha, bu arada şöyle bir bug var. Bu ellerin iki tanesini, evet arkadaşlar, Dino ile bağlantıyı bir türlü bağlayamadık. Orada bir şeyler oldu. Bayağı bir hmm, ses bayağı bir böyle şey oldu. O yüzden orada videoyu kestim.
Ee, neredesin Dino? Şu anda sesim geliyor mu?
Evet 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 evet.
Ses, neredesin?
Arkamdayım. Sen aç orayı. Bu arada ben çok kötü öksürüyorum arkadaşlar. Di no.
Ben sarıyı, sen maviyi.
Tamam, ben maviyi bağlayacağım. Zaten ben de o, o nasıl diyecek. Bağladım birincisini. D D o da bağlasın.
Sarıyı kaçırdık değil mi?
Gel Dino. Buraya gel. Buradan in, buradan in. Buraya bağla. Gel. Gel.
Uuu, çok iyi.
Bakın işte buraya gel.
Mimi neredesin?
No affet.
Mimi.
Buradayım, buradayım, buradayım. Dino, buradayım, Dino. Da.
Ben yukarıyı yapayım. Sen e, aşağıda bekle.
Ya yok ya, ben yaparım. Sen bekle.
Hayır ya, ben yapmak istiyorum. Hiçbir şey yapmadım.
Aslında evet. Ama bir şey olmaz. Ben yapayım.
O zaman ben aşağıdayım. Yüksekte atlayamıyorduk değil mi?
Tamam tamam tamam. Evet.
Söylüyorum.
Atlayamazsın.
Tamam, ben buradayım, bekliyorum seni.
Yani oyunu gerçekçi yapmışlar. Yüksekten atladığın zaman
O biraz kötü olmuş ama
ölüyorsun.
yani gerçek oyunda da olsa iyi olabilirdi ama şimdi yüksekte atladın diyelim yanlışlıkla Huggy Wuggy seni kovalıyor. Düşersin ve ölürsen en baştan başlarsın. Bunların hepsini en baştan yapmak zorunda kalırsın.
Aa, aa, aa. Oyun zaten bak ya ya da checkpoint'i var.
Yani arkadaşlar siz ama biz Mimi ile Roblox'u ilk defa oynuyoruz. Normalde oynamışız normal oyunu normalde.
Evet.
Hepsini bağladın mı?
Yavaş yavaş.
Geldi.
Açtım. Bir açıldı. Bekle, bir tanesini açık bırakalım. Acaba ne olacak? Bir tane açık bırakacağım.
Olmaz. Belki bu, ya en baştan buraya kadar gelmemiz lazım. Bug olmasın ya, koy. Ya bug olmasın.
Üçünü de açtım.
Tamam işte bug olmasın.
Üçü de gidiyor.
Yani bug olursa olmaz.
Ha bak çıkmıyorlar. Hadi. Hadi.
Dino ne oluyor? <laughs>
Hadi.
Dino sessiz. Ha bu arada şey.
Bu arada arkadaşlar bir YouTuber, YouTuber şöyle bir bug bulmuştu. Bu bug gerçekten bu şeyde işe yarıyor. Roblox'ta gerçekten işe yarıyor.
Ama şöyle bir bak. İki eli aynı anda attığınız zaman böyle ilerleyebiliyorsunuz ki.
Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. O bug nasıl oluyor bakın. Şimdi duvar, normal bir duvara geldim. Beni bakın.
Evet.
Arkadaşlar normal bir duvara geldiğinde duvarın içine geçiyor. Çünkü orada gerçek bir duvar yok. Sadece biz geçemiyoruz. Hadi bakalım. Hepsi geçemiyor. Ama arkadaşlar bakın kapıyı attığımda bakın biraz uzaklaştım. İkisini aynı anda attığımda belli bir yere tutturmak lazım.
Hazır mısın Dino?
Kapıyı attığımda mesela beni çekti.
Dino hazır mısın?
Kapı tel. Hiçbir şey geçirmiyor. O yüzden.
Dino hazır, hazır mısın? En son sana nerede çıkacağını öğretmiştim.
Aynen.
Sen, sen bekle beni. Sen e, gelme.
Yani bu oyunu bir kez oynadım, o da çıktı, çıkan, çıktığı yeri öğrenmek için. İlk oynayışım tam olarak.
Sen gelme ben. Sadece bir kez oynadık. Onu da öğrenmek için oynadık. Ben şu anda yolları unuttum bu arada. Bilmiyorum.
Ben hatırlamam ama çok karmaşık.
Biz bulacağız.
At artık şunu.
Kaç. Geliyor. Açıl! Koşmayı unutma.
Ama çok iyi yapmamış, yapmamışlar mı?
Koşmayı unutma. Çok da korkunç olmuş. Gel. Bekle beni burada.
Ay.
Burada bekle.
Şuradan gelecek değil mi önden?
Geliyor. Kaç!
Koşturuyorum. Ya öldüm.
Koş zaten. Aa, çok kötü orası.
Öleceğim ben büyük ihtimal. Ben büyük ihtimal öleceğim. Koşum bitti. Öldüm. Koşum bitti çünkü. Burayı arkadaşlar burayı iyi tutturamamışlar. Çünkü burada Koşulmayacak ve Huggy Wuggy de çok hızlı.
Tamam tamam.
Yapmanız neredeyse imkansız.
Hadi hadi.
Ben bile bir kere kazandım bu oyunu. Bir kere. Hadi geliyor hadi.
Oh.
Şu anda ben onu izliyorum. Ee, bilmiyorum. Çok zor.
Merak etmeyin. Yok. Evet.
Ama burada çok beklersek kırabilir.
Aa. Yani evet.
Oyun bitti. Yarım saatlik bir oyundu. Biz bunu on dakikada bitirdik.
on iki ay on üç dakika oldu. Yaklaşık on iki dakika elli iki saniyede bitirdik oyunu.
Arkadaşlar böyle güncellemeler yoktu oyunda. Çok daha zordu oyun. Güncellemeler de iyi yaptılar. Daha iyi yaptılar. Ve artık gireceğim mi?
Evet.
Şarkı. Şarkı senin var mı?
Şarkıyı isteyeceğim.
Açsana biraz.
Şöyle.
Güzel bir şarkımız var. Arkadaşlar yorumlara ne isterseniz yazabilirsiniz. Bunlar da büyük bir detay olabilir. Aynı zamanda şu da var. Şu da var. Ee, istediğiniz bug'lar, bug'ların nasıl yapılışı varsa onlar, onları da yazabilirsiniz. Onu yapacağım. Yapmak istiyorum yani.
Başlığı bulmakta biraz zor az gibi.
Başlık. He. Hadi geç. Bekle bekle bekle. Şu yandaki oyuncak geçen yer var ya. Oraya atlayabiliyor musun? Denesene.
Hayır.
Videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, eğer böyle daha fazla videolar istiyorsanız aşağıdan like atıp ka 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 kanala abone olmanız yeterli. Şimdilik bizden bu kadar.
Hadi bay bay.
Bay bay.